I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh, no.
Merhabalar arkadaşlar. 9. sınıf 47. föyümüzde üçgenin kenar ortay özelliklerini görmeye çalışacağız. Evet, verilen bir üçgenin bir köşesinden karşı kenarın orta noktasına indirdiğinizde kenar ortay doğrusunu çekmiş oluyorsunuz. Verilen üçgende kenar ortaylar bir noktadan geçer. İki tane kenar ortayın geçtiği yerde, muhakkak ki üçüncü de kenar ortaydır. Aynı açıortaylar gibi arkadaşlar. İki tane açıortay gördüğümüzde üçüncü de açıortay oluyordu. Burada da iki tane kenar ortayın geçtiği yerden üçüncü kenar ortay da geçmek zorundadır diyoruz. Yani kenar ortaylar bir noktada kesişir. Bu nokta üçgenin ağırlık merkezidir diyoruz. Evet, ağırlık merkezinin önemi var üçgenlerde arkadaşlar. Ağırlık merkezi üçgenin kenar ortaylarının kesim yeridir. Köşeden 2 kat, tabandan 1 kat uzaklıktadır diyoruz. Evet, köşelere 2 birim, tabanlara 1 birim uzaklıktadır diyorsunuz. Verilen üçgenlerden hangileri ağırlık merkezi tespitini yapmak istiyorsak arkadaşlar bize kenar ortayını versin. Daha sonra da mesela 1 kat 2 kat oranında böldüğünü söylesin. O zaman biz buraya kenar ortayların kesim noktasıdır ve ağırlık merkezidir ibaresini yapıştırabilirsiniz. Bakalım, gördüğünüz gibi burada ağırlık merkezi olduğundan bahsediyor. Ağırlık merkezinin kenar ortayların kesim noktası olduğunu, yani BC'yi ikiye ayırdığını, tabandan 2 kat, köşeden 2 kat, tabandan 1 kat olduğunu unutmayın. Yani demek ki burası 1 kattır, köşede 2 kattır, burası oldu bize 4 diyorsunuz. Tabandan 1 kat, köşeden 2 kat. Aynı şekilde 1 kat, 2 kat diyorsunuz. 2 kat 6 ise burası da 3 yapar diyorsunuz. Yani köşeler 2 kat, tabanlar 1 kat uzaklıktadır bizim ağırlık merkezimiz. 12 birim verdiyse 3K eşittir 12'den K eşittir 4 diyorsunuz. X'i de 2K olduğu için 8'dir diyebilirsiniz. Evet, ağırlık merkezi kenar ortayların kesim yeriydi. Bundan dolayı bu x de 4'e eşittir diyorsunuz.
Geldiğimizde de arkadaşlar FD'yi bize K vermiş, AF'yi 2K vermiş. Buralarında kenar ortay, yani A'dan çıkan doğrunun kenar ortay doğrusu olduğunu söylemiş. Sadece kenar ortay doğrusunu görmek bu şeklin ağırlık merkezi olduğunu söylememiz için yeterli değildir. Fakat köşeden 2 kat uzaklıkta, tabandan da 1 kat uzaklıktadır dediği zaman F'nin ağırlık merkezi olduğunu söylüyorsunuz. Evet, CE'yi de bize 12 birim vermiş. O zaman aynı şekilde buralarda köşelerden 2 kat, tabanlardan 1 kat uzaklıktadır bizim ağırlık merkezimiz. 3M eşittir 12'den M eşittir 4. Bize CF'yi sormuş. 2M olduğunu bildiğimiz için cevaba 8'dir diyorsunuz. Evet, CK'nın 6 olduğunu söylemiş. G ağırlık merkezi. Bu önemli arkadaşlar. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim yeridir diyorsunuz. Buralar 6 6 bölündü. Köşeden 2 kat, tabandan 1 kat uzaklıktadır diyorsunuz. Buraları bu şekilde M, 2M, K, 2K diye yerleştiriyorsunuz. AK'mız şimdi bizim 3M olmuş. Ve bu 3M'nin 12 yaptığını, M'nin 4 olduğunu biliyorsunuz. Devamında GL'yi bize 3 vermiş. Burası 3 ise burası da 6 yapmalıdır diyorsunuz. Evet, çevresinden bahsediyor. BGK üçgeninin 6, 6, 4. Burası da 14 yapar dediniz. Dördüncü sorumuza geldiğimizde de arkadaşlar ağırlık merkezi olarak vermesinin önemi var. Şu doğruyu uzatıyorsunuz. Buraları bu şekilde eşit miktarda bölüyor. Yani kenar ortayların kesim yeriydi. Dikliği bu köşeye alalım. Evet, köşeden 2 kat uzaklıktaydı. Tabandan da 1 kat uzaklıktaydı. Demek ki burası 3 olmak zorunda. 3 var, 4 var. 3, 4, 5 üçgenini hatırlayalım. 5 birim burasıysa 5 birim de burasıdır. Kenar ortayın kesim yeriydi ağırlık merkezi. 5, 5, 10 birim bulduğunuzu söyleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde arkadaşlar burayı uzatıyorsunuz. Uzattığınız zaman kenar ortayların kesim yeri olduğunu biliyoruz. Ağırlık merkezi verdi diye G'yi. Buralar 12, 12 bölündü. Biz bu üçgene yöneldiğimizde Pisagorluk bir üçgen 3, 4, 5'in üçer katı alınmış deyip 9, 12, 15 üçgenisin. Tabandan bir kat, köşeden 2 kat uzaklıktasın diyorsunuz. Ben seni 15 buldum.
3K eşittir 15'ten K eşittir 5 cevabını AG'nin de 2K olduğundan dolayı 2 çarpı 5 10 cevabını yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, muhteşem üçlü. Mazhar Fuat Özkan süper üçlümüzle baş başayız arkadaşlar. Verilen bir dik üçgende hipotenüsüne ait kenar ortay doğrusu hipotenüsünün yarısıdır arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Verilen bir dik üçgenin hipotenüsüne ait kenar ortay doğrusu hipotenüsünün yarısıdır. Yani biz bir 90 derecelik üçgen gördüğümüzde tabanını ikiye parçaya bölen bir doğruysa bu doğru da bu bacaklara eşittir diyorsunuz. Bakın hemen gövdesini de bacaklarına tak eşit hale getirdik. Veya yine bir 90 derecelik üçgen gördünüz. Bir bacağıyla gövdesi eşit. Tak diğer bacağı yapıştırıyorsunuz. Veyahut şöyle bir üçgen gördünüz. Gövdesi bacakları eşit bir üçgen, 90'ı yapıştırıyorsunuz. Muhteşem üçlüde arkadaşlar 3 tane şartı görüp diğerini lütfen siz yapıştırın diyoruz. Yani bakın böyle gördük. Diğeri dediğimiz ne? 90'ı yapıştır. Bakın 90 gördük. Tek bacağının diğer bacağına eşit olduğunu gördük. Tak gövdesini yapıştırdık. Muhteşem üçlü bizim için çok önemlidir. Unutmuyorsunuz. 90 derecelik bir dik üçgenin hipotenüsüne ait kenarortay doğrusu hipotenüsünün yarısıdır. Evet, burada gördük. 90'ı gördük. Bacaklarının eşitliğini gördük. 90 derecelik bir dik üçgenin iki bacağı eşitse gövdesi de bunlara eşittir diyorsunuz. X eşittir 6 cevabını verdik. B şıkkına baktığımızda 90 dereceyi gördük. Gövdesinin diğer bacağına eşit olduğunu gördük. Tak öbür bacağı da siz yapıştırıp sen de 5'sin diyorsunuz. Yine aynı şekilde 90 dereceyi gördüm. Gövdesinin bir bacağına eşitliğini gördüm. Tak diğer bacağını da biz yapıştırdık. 4'tür dedik. Burada da gövdeleri ve bacakları bir eşit bir üçgen çeşidi gördük. Hemen 90'ı biz yapıştırdık diyoruz arkadaşlar. Burada da cevaplarımızı yazalım değil mi? 7. sorumuza baktığımızda da hipotenüslük 90 derecelik hipotenüsü ikiye ayrılmış bir üçgen çeşidiyle karşı karşıyayım. Hemen bacaklarıyla gövdesi eşittir deyip bunu da eşitlediniz arkadaşlar. Evet, kenar ortayların kesim yeri gördüğünüz gibi bizim üçgenimiz. Kenar ortayların yani AD kenar ortayıyla BF kenar ortayının kesim yeri. İki kenar ortayın kesim yeri ise ağırlık merkezidir diyorduk G'den için. Şimdi bizim ağırlık merkezimiz F oldu. Ağırlık merkezi ne yapıyordu? Köşeden 2 kat, tabandan 1 kat uzaklıkta kalıyordu. Yani burası 2K 16 ise buraya da 8 gelecek. Muhteşem üçlüden dolayı bacakları eşit iki üçgen, iki taban var. Gövdemiz de bunlara eşit. Gövdemizi ne bulduk? 16, 8 daha 24 bulduk. Demek ki bizim bacaklarımız da 24'tü. AC'de 48'dir diyorsunuz. Evet arkadaşlar, kenar ortayı şöyle uzatalım. Uzattığımız zaman G ağırlık merkezi ise, yani kenar ortayların kesim yeri olduğu için ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi ise köşeden 2 kat, tabandan 1 kat deyip burayı 5 yazdınız. Daha sonrasında şu üçgene yöneldik. 3 var, 5 var. Burası da 4 oldu. Devamında kenar ortay ise burasıyla burası eşittir dediniz. 90 derecelik bir üçgenin bacaklarını eşit görünce gövdesi de bunlara eşittir diyerekten buraların 15 yaptığını, şurada zaten 15'i bulmuştuk, 15 yaptığını söyleyerek x artı 4 eşittir 15'ten x eşittir 11 cevabını veriyorsunuz arkadaşlar. Evet, yine burada bakın G'nin ağırlık merkezi olduğundan bahsediyor. Hemen ağırlık merkezinden uzattığımız doğru tabanını üçgenin kenar ortay olarak iki parçaya böldü. Ağırlık merkezi olduğu için köşeden 2 kat, tabandan 1 kat oldu. Burası da 4 oldu. Muhteşem üçlünün olduğunu fark ettim. 90 derece var, bacaklar eşit, gövde de bunlara eşittir diye ben işaretledim. Demek ki buralar 4, 4, x eşittir 8 çıktı diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de ne yapacağız? Bakın, gövdesi ve bacakları eşit bir üçgen çeşidiyle karşılaştım. Nedir bizim bu DBC üçgenimiz? 90 derecedir. Muhteşem üçlüdür. Muhteşem üçlüden dolayı diğer tarafı da 90'a tamamladınız. Evet, bir üçgenin iç açılar toplamı 180 yapar diyerekten kalan açıyı 90'a tamamlamaya çalıştık. 25 ile 65'in toplamı 90 yaptı. Verilenlerden AC ile BC eşitmiş. İkizkenarlık oldu.
Kafası burası. Kollar 65-65 yapmalı. 25'i varsa buraya 40 kaldı. Devamında da x açısını istiyorsak orası da bir ikizkenar değil mi? İki tıkı var. Burası da 40 yaptı diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim G ağırlık merkezinin şu şekilde kelebek misali, kelebek değil, paralel değil kesinlikle arkadaşlar. Bu şekli oluşturduğunda parçalanma metodunu yine köşeden 2 kat, tabandan 1 kat olarak veriyoruz. Bu ortadakinin de bunlara yerleşmesi babında 312 kuralını, yani Ankara'nın telefon kodunu unutmuyorsunuz. Demek ki bu şekilde oluşturduğumuz şeklin parçalanma şekli 3K, 1K, 2K'dır diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 3K, 1K, 2K. Kenar ortayların kesim yeri olduğunu gördüm. Şeklimiz de bana fiyonk gibi oluştu. 3K, 1K, 2K, 312 Ankara tel kodu diyorsunuz. Evet, Ankara'nın telefon kodunu yerleştirdik. 1K 4 ise bize AD'yi sormuş. AD bizim için 6K'ydı. 6 çarpı 4 24'tür diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada da verilenlere bir bakalım. G'nin ağırlık merkezi olduğundan bahsediyor. G'nin ağırlık merkezi olduğundan bahsediyor. Bize GB ile GC'yi eşit verdi. GB ile GC'yi eşit verdi ve X'i sordu. Yerleştirelim. Tabandan bir kat, köşeden iki kat ağırlık merkezi olduğu için. İkizkenar üçgen olduğu için de burası da iki kat oldu. Şuradaki minnak üçgenin iç açıortay teoremini bir hatırlayın. İç açıortay teoremini hatırlayalım. Kollar kollarla aynı oranla yolları bölüşüyorlardı değil mi? 2K'ya 12 geldiyse K'ya 6 gelir deyin. Hemen burası da 6 oldu. Ağırlık merkezi ne yapıyordu? Böyle tabanı iki eş parçaya bölüyordu. O zaman demek ki burayı 18 buldum. Burası da 18 yapmalıdır dediniz. Güzel bir soruydu. Sadece G ağırlık merkezinin 2 kat 1 kat kuralını yerleştirdik. İkizkenar üçgen çıktı. Şuradaki kirpikli üçgenin açıortay, iç açıortay teoremini hatırlamamız gerekti.
Evet arkadaşlar, buradan bir uzatalım G ağırlık merkezini. Tabanı da iki eş parçaya bölüyordu değil mi? Kenar ortayların kesim yeri olduğu için. Artık bu bizim tabanımız 24 yaptığı için iki eş parçaya bölecekse 12 12 bölmeyecek mi? Bu 20'yi gönderdik artık. Devamına baktığımızda evet bakın şu verilenleri bir okumamız gerekiyor. GAD'yi alfa seçelim. ACB bizim için ne oluyormuş? 2 alfa oluyormuş. Peki biz şurada muhteşem üçlü değil miyiz? 90 derecelik bir üçgenin tabanlarını iki eş parçaya böldük. Gövdemiz de bunlara eşittir. Burası da 12'dir. Hatta bir kat iki kat kuralından 4'e 8'dir diyebiliriz. Ama sormamış. Devamında ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın burası bir ikizkenar üçgen. Şurası bizim için. Niye? Burası da eşit. Muhteşem üçlüden çıktı. Gövdemiz bacaklarımıza eşit. Yani burası bir ikizkenar üçgen olmak zorunda. O zaman 2 alfa varsa buraya da alfa kaldı mı? Evet. Biraz önceki sorumuz gibi alfa alfa olan bir üçgen çeşidiyle karşı karşıyayız. Yani iç açıortay. 4'ten 8'e 2 kat gelen yollar kollarda da 2 kat gelmelidir. 12 neyin 2 katıdır? 6'nın diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir daha bir tekrar edelim hemen. Şurada neler yaptıklarımızı pekiştirelim. Buradan bu kenar ortay doğrusunu uzattık ve muhteşem üçlü oldu. Tabanımız 24 oldu. 2'ye böldük. 12 12 ayırdı. Burası 8 oldu. Burası da mecburen 12 oldu değil mi arkadaşlar? Muhteşem üçlümüzden dolayı. Bunu yaptıktan sonra soru bize GAD yani şurayı bize alfa verdi. Burayı da 2 alfa verdi. Biz biliyoruz ki burası 12 ise burası da 12 ise ikizkenar üçgen oluştu. Demek ki burasına alfa kaldı. 2 alfa olmak zorunda ya. Ve verilen şu üçgen artık iç açıortay teoremine dönüştü. Alfa alfa diye kendini ayırdığı için. 8, 4'ten 8'e gittik. 2 kat. X'ten 12'ye gittik. O zaman x eşittir 6'dır diyorsunuz. Evet arkadaşlar, katlama soruları çok güzeldir. Yeni nesil sorularımızdandır. Hemen katlandığı zaman tekrar açın, eski haline getirmiş olursunuz. Hatta şuradan açalım, daha mantıklı.
Böyle eski haline getirmenizi bekliyoruz sizden. Eşkenar üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar 60-60'ları da yerleştirelim. Paralellik verildiğinden dolayı da hemen yöndeş açıları yerleştirelim. Bakın bununla burası yöndeş. Bununla da burası yöndeş. Demek ki bu katlanan şekilde eşkenar üçgenmiş. Devamında 6 kök 3 olarak tabanımızı vermiş. 6 kök 3 olarak vermiş. Şöyle bir ayıralım. G ağırlık merkezi 3 kök 3, 3 kök 3 diye ayırdı. Evet, tabandan bir kat, köşeden 2 kat gelir. Şurası önemli, 2 kattır. Arkadaşlar katlandığı zaman bizim şu doğrumuz, yani şuradaki doğruyla buradaki doğru eşit miktarda katlanarak gelecektir. Tekrar ediyorum. Nasıl ki kenarlar böyle katlanarak geliyor, şuradaki geçen doğruyla da buradan geçen doğru katlanarak gelmek zorunda. O zaman demek ki aslında bizim buralarımız K'ya K diye bölündü. Şu üçgene tamamen baktığınızda paralel geçen üçgene K'sı var, 2K'sı var. Paralel geçen yerden itibaren. Tekrar ediyorum, K'sı burada. Şöyle biraz koyuca maviyle yapalım. K'sı burada. Paralel geçen yere kadar getirtiyorum. 2K'sı burada. Bunu niçin yaptık arkadaşlar? Burada paralellik olduğu için temel benzerlik oranını yan kanatlara geçirmek istedim. M'ye 2M diye, değil mi? Temel benzerlikte parçalar da diğer parçalara aynı oranda geçiş yapmıyor muydu? Bunu yaptıktan sonra biz anladık ki bizim 3M'miz eşkenar üçgenimizin bir kenarı, yani 6 kök 3. M'yi ne buldum? 2 kök 3. Bizim şu pembe üçgenimizin tüm kenarları M, M, M diye 60 derecelik bir eşkenar üçgen çıkmıştı. M'yi de 2 kök 3 bulmuştuk. 2 kök 3 çarpı 3'ten çevremiz 6 kök 3 çıkacaktır diyoruz. Evet, işin esprisi neydi? Sadece arkadaşlar katlandığımız zaman da o parçalarımız aynı miktarda katlanıyordu. Bunu görmemiz gerekiyordu. Yöndeşlikten dolayı eşkenar üçgeni görmeniz gerekiyordu. Bir daha anlatıyorum. Buralar yöndeşlikten 60, 60, 60 oldu. Şurası K'ya tepeye kadar 2K gelecekti. Bunlar da eşit alır dedim. KK oldular. Eşit aldığını göstermek istedik. Ve burada da Thales bağıntısı, yani temel benzerlik bağıntısı oldu. Buradaki K parçası buraya M. Buradaki 2K parçası buraya 2M diye geçti. Eşkenar üçgenin 3M olan kolu 6 kök 3 olduğuna göre M'ye 2 kök 3 oldu. Bizim pembe üçgenimizde 3M olduğu için 3 çarpı 2 kök 3'ten 6 kök 3 bulduk diyoruz. Evet arkadaşlar, burada da güzel bir sorumuz var. AC ile BC ikizkenar üçgen. Ve G ağırlık merkezi arkadaşlar. Şimdi bakın, ikiz kollardan şöyle kenar ortay çekiyorsunuz ve bu parçası iki tık oluyor. Sonra da buradaki parçası iki tık oluyor. Kel alaka. Hiçbir bağlantı kuramıyorum. O zaman ikizkenar üçgenlerde hatırlarsak açıortay doğruları ikizkenar kollara indirdiğimiz, öyle anlatalım. İkizkenar kollara indirdiğimiz yükseklikler eşittir. Sonra yine ikizkenar üçgende ikiz kollara indirdiğiniz kenar ortaylar eşittir. Kenar ortay doğruları. İkiz kenarda ikiz kollara indirdiğiniz açı ortay doğruları da eşittir arkadaşlar. İkiz kollara yaptığınız her yardımcı eleman eşittir. Yükseklik eşittir, kenar ortay eşittir, açı ortay eşittir. O zaman bizim şu ikiz kenarın A tepesinden böyle uzatarak aldığım kenar ortayın o parçasını değil de şu parçasını alın. Yine niye? Çünkü A ile B ikizkenar. Ben artık AG parçasını değil BG parçasını alıyorum. Bunların eşit olduğunu söylüyorum. Devamında ise burada artık kel alaka alakadar oldu. Yani ikizkenar üçgen çıktı XX diye. Şurası da bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açıdır deyip 2x oldu mu? Evet arkadaşlar, şurada da ikizkenar üçgenin şu parçalarının zaten kollarımız eşitse, şuralarımız da eşitse, benzerlikte de ispatını yapmıştık. Eşit olmak zorunda. Yani buradaki y parçası 2x'e eşit olmak zorundadır diyorsunuz.
Fen liseleri için sorulmuş ama demişti ki geometri bir bütündür. Bundan dolayı kuralını bilirsek iyi olur. Kenar ortay doğrusunu hesaplama yolu. Evet arkadaşlar, şuradakini karşıya atıyorum. Hep kenarlar arasında bağlantı olursa daha iyi oluyor. VA demek kenar ortay doğrusu demektir. 2VA kare eşittir B kare artı C kare eksi A kare bölü 2. Yani bu bağlantıyla buluyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burası kenar ortay doğrusu. Ne diyecektik? 2x kare eşittir diğer kenarların 10 kare 8 kare eksi indiği yerin karesinin yarısı. Yani 10 kare bölü 2 diyeceksiniz. Veya şöyle yazalım. 2VA kare B kare C kare eksi A kare bölü 2. İndiği kenarın karesinin yarısı. 2x kare eşittir 100 artı 64 eksi 100 bölü 2 50 yaptı. Burası 2x kare eşittir 114, x kare eşittir 57, x eşittir kök 57 cevabını veriyorsunuz arkadaşlar. Evet, kağıttan ispatlarda da arkadaşlar hani bize ne demişti? Açıortayını çizer misiniz demişti. Hemen hop buradan katlama sanatıyla açıortayını çizmiştik. Fark eden bir şey olmayacak. Herhangi bir köşesini, mesela şu köşesini alıp şu köşesine değdiriyorsunuz. Değdirdiğiniz zaman artık tam kenarından ortasından katladığınızı ispat etmiş oluyorsunuz. Bakın şöyle açtığınız zaman fark etmez. Bir köşesini alıp şu köşesine değdirdiğinizde artık katladığınız yer tam ortasıdır, kenarının ortasıdır diyebilirsiniz. Evet, videolu çözümümüzde de artık ödev testimizi çözeceğiz. Föyümüzdeki son konumuz, son sorumuzdu diyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.